Değerli arkadaşlar, bu bir güç ölçer. Ancak sadece güç ölçmüyor. Şuradan düğmesini açalım, göstereyim. Bu arkadaşlar gücü, aktif gücü ölçebilir. Ondan sonracıma akımı ölçebilir. Şuraya basarsanız akımı, buraya basarsanız voltajı. Burada ise enerji ölçüyor. Kilovar cinsinden kapasitif ya da indüktif enerjiyi ölçer. Bu aktif gücü ölçer. Kilowatt cinsinden. Bu da KVA cinsinden görünür gücü ölçer. Şuraya bastığımızda KVA cinsinden görünür gücü ölçer. Şurası kilowatt cinsinden aktif gücü ölçer. Şu ise kilovar cinsinden indüktif veya kapasitif gücü size gösterir. Şurası kosinüs fi değerini gösterir. Burası da enerjiyi size gösterir değerli arkadaşlar. Kaç kilowatt saat enerji tüketilmiş bunu size gösterir. Şimdi normalde aletin iki tane probu var. Kırmızı kom ucu nötr hattına, şu ise ölçülmek istenen hat faz hattına, hattın faz hattına bağlanır. Nötr hattına siyah prob, kırmızı ise faz hattına. Bu gerilim kademesini ölçmek için. Akım kademesini ölçmek için ise biliyorsunuz bir gücün iki tane bileşeni vardır. Bir, akım, iki gerilim. Akım ve gerilim değerleri bilinmeksizin gücü ne yapamazsınız? Ölçemezsiniz. Normalde wattmetrelerde de sayaçlarda da bu değerler vardır. Yani bu birimler vardır. Gücü ölçmek için o halde akımı ve gerilimi ölçmek lazım. Ve bunları birbiriyle çarpmak suretiyle bu size gücü gösterir. Yani bu alet size gösterir. Buradan normalde faz hattı, ölçülmek istenen hat buradan geçirilir. Akım, yani burası bir size akım trafosu görevi görür. Akım trafosu görevi görmesi sebebiyle kıyaslamasını yapar ve size gücü gösterir. Normalde bunun 3 fazlaları da var tabi. 3 fazla olduğu zaman ne olacak? 3 tane akım ölçümü gerekecek. 3 tane de voltaj ölçümü, 3 fazın ölçümü ve bir de nötr ölçümü gerekecek arkadaşlar. Bu bir yani güç ölçümü, kosinüs fi ölçümü için ideal bir alet. Ancak tek fazla. 3 fazlı sistemlerde bunu ne yapamazsınız? Kullanamazsınız değerli arkadaşlar.